Arkadaşlar OyuncuBeAbi kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta uzun zamandır oynamadığım Brawl Stars'ta dereceli kasmaya çalışacağız. Şu anki derecemiz gümüştür. Ama seri bir şekilde çıkmayı düşünüyorum. Şöyle adamlar bizi yok etti. Biz de birini yok ettik. Şöyle hemen gidelim. Oo, orayı yok ettik. Şöyle bunu da. Aa, top geldi ya. Top nereden geldi? Al abi onu. Topu al abi topu. Şöyle yok edemedik onu. Hiper şarjımız açık. Ay, ay, ay. Bunlar bizi yok etti. Yok ettik onu. Hemen topu adama attık. Sonra yok ettik. Şöyle hiper şarjlı bir vuruş yapalım. Şuraları açalım. Topu aldık. Koş oğlum, koş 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 koş. Hoppala. Ah be. Atamadık. Şöyle buradan çıkalım. Topu aldım. At golü. At oğlum. Hadi be. Bir gol atamadık beyler. Şöyle. Topu alalım. Ah be. Git gol at işte. Kale boş. At oğlum onu. Geliyor mu gol? İşte bu be. on beş saniyemiz var. Bu saniyeyi korursak yeter bize. Yendik ya, aldık bu maçı. Gel. Şurada. <laughs> Çok iyi oldu bu. İlk maçımızı kazandık. sekize dört oynamışız. Kötü değil. yüz puanımız geldi. Hemen seri bir şekilde Bakalım gold olacak mıyız? Gold'dan sonra buradan atacak mıyız? Knockout gelirse Edgar alırım. Bakalım ne gelecek. Elmas kapmaca. Elmas kapmacada Penny alabilirim ya. Penny nerede? Penny'mizi alalım. Robotlarımızı kurup, kurup adamları darlarız. Şöyle hemen koşup ultimizi etkinleştirmek için şimdi bir iki tane vuralım adamlara. Şurada. Aa, ikisini vuramadık. Bunu da vuramadık. Abi kolsuzluk geldi bize herhalde. Kolsuzluk geliyor abi. Aa, bir tane bile vuramadım. Rezillik. Aa, şimdi vurduk. Biz ulti açana kadar oyun biter herhalde. Şöyle vurduk. Bir tane daha vurduk mu? Vuramadık. Şöyle vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Şöyle şunu şuraya kuralım. Şimdi bundan sonra darlama seansı. Güzel. Şöyle hiper şarjı açalım. Hiper şarjı kuralım. Adamları darlayalım. Yaklaştırmıyoruz şu an. Gelin hadi oğlum. Gelemezler. La adamlarda daha çok var la. Neyse yaklaştırmıyoruz zaten. O yüzden çok fark etmez. Oraya gitmeyeceğim. Bende çok şey var çünkü. Zaten orayı darlamışız. Kırmızı sayım geri sayımda mı? Al gel oğlum, al gel. Şunu da alalım. Şöyle şurayı topluyoruz.
Şöyle şurada hemen bekliyoruz biraz daha. Çok iyi be. Hiper şarjlı bombacıyı kurduk. ona sıfır oynamışım arkadaşlar. Yıldız oyuncu oldum. Hemen rushlıyoruz. Devam. Hiç maç kaybetmeden umarım hemen golde rushlarız. Sıcak bölge. Yine Penny alacağım. Penny'mizi alalım. Çekelim hemen. Dereceli de rushlıyoruz. Hemen adamlara vurup bombayı kurup sıcak bölgeyi onlara zindan edeceğiz. Amacımız bu. Şöyle iyi vurduk. Öncelikle şunu atalım. Şöyle şuraya koyalım. Adamlara yaklaşmasın. Hemen hızlıca ele geçiriyoruz. Hiper şarjımız açılırsa hiper şarjlı kuracağız. Çok güzel, hiper şarjımız açılmak üzere. Bir vuruşa daha açılıyor. Şöyle vurduk mu? Vurduk ona da. Hiper şarjı açalım. Şöyle şuraya kuralım onu da. Güzel. Buraya yaklaştırmıyoruz arkadaşlar adamları hiçbir şekilde. Aldık zaten oyunu ya. Sıfır yaklaşabiliyorlar. At bombaları. Çok iyi. Bitti. Serice dereceli de rushlıyoruz. Hemen gümüş iki olduk. Gümüş üçe doğru başlamaya devam. Knockout'ta ne alabiliriz? Knockout'ta Edgar alalım. Edgar aldık. Biraz da Edgar oynayalım. Emz de alabilirdim aslında da. Edgar iyi ya. O adam seçmiyor. Çıktılar mı? Oyun bozuldu ya. Kendimi de hazırlamıştım. Bir daha gelir mi knockout? Sıcak bölge geldi. Sıcak bölgede Penny alıyoruz arkadaşlar. Daha iyi gibi hızlıca. Başlayalım hemen.
Hadi gülüm. Hemen rushlayalım. Çölün ortasında. Oo bak bu adamlar daha iyi. Hemen gelmiyorlar avul gibi. Ama fark eder mi? Onu öldürdük. Şu Edgar başımıza bela olabilir. Şöyle şuraya hemen atalım. Burayı zindan etme vakti. Şöyle. Aa. Çık oğlum buradan. Oğlum çık lan. Kanımızın dolmasını bekliyoruz. Edgar üstümüze atlayacak büyük ihtimal. Hadi gel. Hiper şarjısını koyalım. Ah be, onu yok etmeseydi iyiydi. Hiper şarjı taretimizi yok etti. Adamlar önde ya. Ah be, biz de öldük. Bu maçı verdik gibi ya beyler. Vermeyiz inşallah da. Şu Edgar başımıza bela oldu. Şu tareti koysaydık iyiydi. Tareti koyalım hemen. Öne geçeceğiz mi? Şu şey bizi bozuyor ya. Öne geçtik şu an. Bir comeback gelir mi? Taretimiz orada. Hadi oğlum. Salmayalım bu maçı. Tareti biraz daha yakına kuracağım. Güzel. yüzde doksan beş. İçeride kal oğlum. İçeride kal işte bu be. Güzel bir comeback oldu. İlk yüz oyuncu karşıda ama önemli değil. Hemen devam. Hızlıca devam ediyoruz. Soygun. Hmm, soygundan oynayabiliriz. Ben de oynayacağım soygunda da ya. Hemen hiper şarjlı taretimizi koyarız. Bombalarız adamları. Devam ke. Soluksuz bir devam ke. Hadi gidelim.
O iyi vurduk. Şöyle. Ona da vurduk. Buna vuramadık ama olsun. Şöyle vurduk. Ne yapıyorsun lan sen? Aa. Oğlum kesin artık şu Edgar ya. Allah adamlar bize basıyorlar şu an. Şu tareti atalım şuraya. Güzel. Bizim artık atağa geçmemiz lazım ama bizimkilerden o ışığı alamıyorum şu an. Güzel. Hiper şarjımız geldi. Ben savunma için değil de hiper şarjı yaklaşabilirsek şey için atacağım. Yaklaşamıyoruz ki. Şuraya geçemiyoruz. Yani hiper şarjımız da boşa gitti. Vallahi bizi yaklaştırmıyorlar. Adamların şeyini bir tane bile vuramadık. Şaka gibi. Abi biraz öne çıkın artık ya. Vurun abi. Adamların şeyine vurun. Daha yeni daha yeni vurmaya başladık da. Bu kadar vurabildik. yüzde otuz vurduk. Şu hareketi daha önce yapsaydık. Yıldız oyuncu olduk ama boş. Hemen devam edelim ya. Böyle gold olmak istiyorum da hemen bir an önce. Ne bu soygun? Yapamadığım şeyi bu sefer yapacağım.
Yapabilirim diye tahmin ediyorum ama bakacağız. Şöyle şurada biri var mıdır? Yok. Ona vurduk. İyi. Güzel. Adama da vurduk. Şöyle bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tanesi değmedi. Şu değer mi? Bu da değmedi. Şu değer mi? Aa, internet gitti. İnternet niye gidiyorsun? İnternet! Ya sen olmuş kaç ala. İnternet şey oluyor ya. Ay. Ay. Adamlar yine iyi vurdu. Şu tareti atalım ya. Vallahi adamlar çok iyi. Etkisiz mi? Etkisiz ne demek ya? Vur artık. Çok güzel kestik onu. Biz mi öndeyiz? Biz daha öndeyiz yüzde bir. Biz alırız umarım. Aa, onlar öne geçti. Hadi oğlum vurun. yirmi sekiz saniye kaldı. Bizim artık bir atak yapmamız lazım. Edgar'ı kesemedik. Şöyle kestik. Şöyle vurduk. Vurun. Biz öne geçtik. Ben son vurdum. yüzde on iki ve biz kazandık. Son anda. Gerçekten son anda bir zafer aldık. Şöyle hemen hızlıca. Knockout geldi. Edgar'ımızı biz alacağız bu sefer. Her oyun var zaten. Sonra biz alalım. Hadi be, hadi be.
Güzel. Of, adamlar çok tank ya. Keseriz ya. Şöyle hemen dolduralım ultimizi. Şöyle sinsice gidelim. Şöyle atlayalım şuraya. Kesemedik ya. Çok erken bir hamleyle öldük. Hoş olmadı. Onlardan da biri öldü. ikiye ikiler arkadaşlar. Şu an izliyoruz. İnternetimiz de gitmese daha iyi olur. Aha aha. Aa! Dinamik ne yapıyorsun? Dinamik ne yapıyorsun? Oyunu sattın adam bir canla öldüremedin ya. Aa, vuramıyor la hiç. Bu eli verdik beyler. Aa! Aa! Dinamik ne yaptın be? Vur bir tane daha vur hadi be. Çok güzelsin be. Tam eli verdik derken Dinamikimiz orada şov yaptı. Bizim de internetimiz düzelse çok iyi şeyler olur ama ultimizin de olmasını bekliyoruz. Bir kişi kaldı. Hemen üstüne rushlayacağız. Neredesin? Neredesin? Güzel. Son adamı alıp yolumuza devam ediyoruz. Gümüş üç olduk. Altına az kaldı. Hemen hızlıca oynayalım. Ödül avı geldi. Ödül avında Brock oynayalım. Severiz. Hiper şarjlı hiper şarjlı. Hemen şöyle yıldıza gelen var mı? Gelen yok. Ah geldi. Ona vurdum iki üç tane. Çok iyi. Yıldızı biz mi alacağız onlar mı? Yıldızı aldım. Bir kişiyi de öldürdüm. Şöyle. Onu yer miyiz biz ya? Yer mi Anadolu çocuğu? Onu da kestik. Şu ultiyi şöyle şunun üstüne atalım. Bir tane vurdu sadece ultimiz. Olsun. Zararı yoktur. Biz ölmeyelim.
Şöyle biraz daha defansa yönelik. Şu an savaşabiliriz. Şöyle iki tane vurduk. Bir tane vurduk daha doğrusu. Şöyle hiper şarjı açalım. Şunun kafasına atalım. Aa, internet yok diye atmadı beyler. Şunu atalım. Hiper şarjımız internetten dolayı şunu atalım. Bir tane vurduk. Abi ne yapıyoruz? Son anda kazandık ha gerçekten. Neredeyse elimizdeki maçı veriyorduk. Hemen hızlıca golde doğru yolculuk. Ya hiç sevmiyorum savaş topunu ya. Emz alacağım burada. Emzi aldık. Hadi be. Arkadaşlar videoyu görürseniz abone olmayı unutmayın. Abone çok önemli. Yeni bir kanalım. OyuncuBeAbi kanalı olarak. bin aboneye ulaşmam lazım on iki ayda. Umarım ulaşırım. Yoksa YouTube içerik üretemiyorum artık. Çünkü abi sen nasıl ölmüyorsun ya? Sen ver o topu hele. Vermedi. Ultiyi açalım. Vermezse alırız. Şöyle pas atacağımız kimse yok mu? Topu atalım şöyle. Onları size boğduk. Şöyle topu aldık. Ultiyle vuruyoruz. Alanda iki kişiyi öldürdük. Ultiyi açalım. Abi artık siz de mi bir şey yapsanız? Bizim diğer adam nerede?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yani adamları oraya sıkıştırdık ama golü atamadık. Öl artık.
That angle.
Pas at, pas at, pas at, pas at. Pas at be kardeşim be. Topu bıraksan. Git işte. Çok güzel. Asisti yaptık. Adam golü yaptı.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I'm the zombie.
Çok güzel. Koşun abi. Top nerede?
Ulti açıp. At golü. Çok iyi be. Yıldız oyuncu olmam lazım. dokuz dokuza giriyorduk. Yıldız olduk. Evet arkadaşlar. Hızlıca gold olacağız demiştik. Gold olduk. Çok hızlı olduk gördüğünüz gibi. Yani yaklaşık yirmi beş dakikada gümüş üçten altın bile bir yolculuk. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.